bin dokuz yüz elli dört yılında merhum Menderes döneminde bu borçların son taksitleri ödendi ve bu defter kapatıldı. Osmanlı'dan kalan dış borçları ödedik. Ama bu sefer de Cumhuriyet döneminde dış borçlanma başladı. Türkiye başı sıkıştıkça Uluslararası Para Fonu'ndan, diğer kaynaklardan borçlanmaya başladı. Yani bugünün duyunu umumiyesi nedir? I M F, I M F. Anlatabiliyor muyum? İşte biz göreve geldiğimizde oraya olan borç neydi? yirmi üç buçuk milyar dolar. Kim borçlanmıştı? Bizden öncekiler. Yani M H P, yani D S P, yani ANAP üçlüsü borçlanmışlardı. Sevgili kardeşlerim, öyle borçlandılar ki ödeyemez hale geldiler. Ve bizi delikli paralara muhtaç ettiler. Şimdi bakın, Türkiye'nin dış borçları ile ilgili olarak maalesef çok yanıltıcı bilgiler veriliyor. Buraya, Adana'ya da geliyor, yalan yanlış rakamlarla, yalan yanlış göstergelerle Türkiye'nin dış borçlarını çarpıtmaya çalışıyorlar. Burada sizlere manzarayı çok net bir şekilde anlatmak istiyorum. Sevgili kardeşlerim, Halep oradaysa arşın Adana'da. Kardeşlerim, biz iki bin ikinin sonunda görevi devraldığımızda kamu net borç stokunun, ben sizlerle gurur duyuyorum. Biz sizlerle gurur duyuyoruz. Sağ olun, sağ olun. Rabia'yı unutmadığınız için sağ olun. Rabia'yı unutmuyoruz, unutmayacağız. Kamu net borç stokunun milli gelirimize oranı neydi biliyor musunuz? Yüzde altmış bir buçuk. Yani bu ne demek? Türkiye'nin her yüz lirasının altmış bir buçuk lirası neydi? Borçtu. Peki şimdi ne oldu? Biz bu oranı, dikkatinizi çekiyorum, yüzde on yediye kadar düşürdük. Yani şimdi yüz liranın on yedi lirası borç.
Bakınız altmış bir buçuk liradan on yedi liraya. Eğer bunu Avrupa Birliği tanımlı olarak ele alırsak o zaman ne oluyor? Sağ olasın. iki bin iki sonu itibariyle neydi biliyor musunuz? Milli gelire oran yüzde yetmiş dörttü. Yani yüz liranın yetmiş dört lirası borçtu. Şimdi biz bunu nereye çektik? otuz altıya çektik. Şimdi de yüz liranın otuz altı lirası borç. Şimdi buradayız. iki bin iki yılında Türkiye piyasalardan, dünya piyasalarından, iç piyasadan borçlanırken yüzde kaç faizle borçlanıyordu biliyor musunuz? Yüzde altmış üç faizle borçlanıyordu. Yani bizden önceki iktidar döneminde, yani M H P, D S P, ANAP iktidarında yüz lira borçlanırken altmış üç lirası bunun faizdi. Sevgili kardeşlerim, bu şimdi nereye düştü? Yüzde yediye düştü. Yüzde yedi. Yani aradaki fark elli altı puan. Şimdi bu elli altı kimin cebinde kalıyor? Benim Adanalı çiftçimin cebinde kalıyor. Memurumun cebinde kalıyor. İşçimin cebinde kalıyor. Vatandaşımın cebinde kalıyor. İşte farkımız bu. Bu çarpıcı rakamı çok iyi tahlil etmemiz lazım. Yalan yanlış konuşanların yüzüne bunu çarpmak lazım. Kardeşlerim, Adana'nın güzel insanları iki bin üç yılında bütçemizin yüzde kırk üçü faiz ödemelerine gidiyordu. Biz sizlerle gurur duyuyoruz. Gadasını aldıklarım, biz sizinle gurur duyuyoruz. Bütçedeki her yüz liranın kırk üç lirasıyla faiz ödeniyordu. Şu anda bu oran ne oldu? Yüzde on üç. Yani her yüz liranın on üç lirası faiz ödemesine gidiyor. Peki Türkiye'nin bu düşüşten elde ettiği tasarruf ne biliyor musunuz? Bu rakama dikkat edin. Özellikle gençler, ekranları başında bizi izleyenler, dikkatinizi çekiyorum. altı yüz kırk iki milyar lira. Eski parayla altı yüz kırk iki katrilyon lira.
Yani faizleri düşürdüğümüz için Türkiye altı yüz kırk iki katrilyon ne yaptı? Tasarruf etti. Reel olarak baktığınızda bu rakam bugünün parasıyla yaklaşık dokuz yüz milyar liraya, yani dokuz yüz katrilyon liraya karşılık geliyor. Milletimin dokuz yüz katrilyon lirasını biz tasarruf ettik. Millete kazandırdık. Adana'ya kazandırdık. Ülkeye kazandırdık. seksen bir vilayete kazandırdık. Eğitime harcadık. Sağlığa harcadık. Adalete, emniyete, ulaşıma harcadık. Okulları böyle yaptık. Hastaneleri böyle yaptık. Yolları böyle yaptık. Köprüleri böyle yaptık. Hızlı trenleri, havalimanlarını, konutları böyle yaptık.